Evet, bir diğer sorumuza gelelim. Geçtiğimiz dönem Kocaeli Büyükşehir adayı bulmakta zorluk çekti Cumhuriyet Halk Partisi. Bugün bakıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının yükselmesinden dolayı oldukça bu işe kendini adamış, aday olmak için çeşitli çalışmalar yürüten pek çok insan görüyoruz. Sizin de böyle bir niyetiniz var mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kocaeli Büyükşehir adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi bildiğiniz gibi Büyükşehir seçimine daha dört yıl var. Ben dört yıl sonrası için kesinlikle bugün de ben adayım ya da değilim demem hem siyasi teamüllere, teamüllere aykırı hem de hayatın olan akışına aykırı. Ben şu anda bir ilçe belediye başkanıyım. Sonuç itibariyle biz eğer burada başarı elde edersek, burada hedeflerimize ulaşırsak, halkın takdirini kazanırsak, partimizin takdirini kazanırsak doğal olarak bir doğal belediye başkanı adayız. Bir ilçe belediye başkanının önümüzdeki dönemde ve şu anda Büyükşehir Belediye Başkanlığı bizden değil biliyorsunuz, AK Parti'de. Bizde olmuş olsaydı zaten mevcut belediye başkanı büyük olasılıkla hep aday olduğu için devam ederdi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir'de iktidar olmadığı bir yerde her ilçe başkanı doğal bir adaydır. Sadece ben değil, aynı zamanda Fatma Hanım da, Ahmet Bey de e, şu anda e, doğal birer adayız. E tabi dört yıl sonrasını e, kim ne olur ne biter, Türkiye'de biliyorsunuz bir gün bile çok erken. Sabah kalktığımızda bambaşka bir Türkiye'yle karşılaşıyoruz. Ama benim tek hayalim var, tek hedefim var. Burada beş yılın sonunda yüzümün akıyla ve e, hedeflediğim projelerimizin çok büyük bir kısmını gerçekleştirmiş, halkın ilk günkü teveccühün üzerine de en az yüzde elli koymuş bir şekilde bir e, derince bırakmak. Nasip olursa, az önce söylediğim gibi eğer şartlar <laughs> uygun olursa ve o dönemde bizim aday olmamız gerekiyorsa da görevde kaçacak halim yok. Yani çıkıp da ben hayatta olmam demem, siz de inanmazsınız, kimse de inanmaz. Ama ben kesin adayım demek de benim karakterime uymaz, kişiliğime uymaz. O günkü şartlar, koşullar bizim aday olmamızı işaret ederse yani görevde kaçacak halim yok. Yani çünkü sonuçta siyaset yapıyoruz. Yani siyaset yapan insanın eğer bir konuda bir yerde başarılı olduysa zaten ben hiçbir zaman bir görevde iki dönemde fazla yapılmasına karşıyım. Onu da bilin. Bir insan eğer çok başarılıysa bir üst göreve talip olmalı. Başarılı değilse de bırakıp gitmeli. Çünkü bu mes- bu koltuklar hiçbirimizin babasında kalmış miras değil. İki dönemde fazla görev yaptığı zaman iktidar körlüğü diye bir hastalık var. Buna yakalanırsın ve bu koltuğun size babanızdan miras kaldığını düşünerek koltuğu bırakmamak için elinizde gelen her şeyi yaparsınız. Ve o koltuğu bir süre sonra kirletirsiniz. Kirlettiğiniz için de kalkmamak için de direnirsiniz. Onun için bana göre iki dönem bir belediye başkanı ya da seçilmiş bütün herkes için iki dönem en makulüdür. Bakın Amerika bile başkanlık sistemine iki dönem koymuş.
Belli bir tecrübeden sonra. Bizde de onun olması gerekiyor. Yani bir insan hedefleri, hayalleri, projeleri varsa on yılda rahatlıkla yapar.
Evet, gerçekten öyle. Dediğim gibi bu işin heveslisi çok. Geçtiğimiz dönem aday bulmakta zorlanıldı. Teklif edilenler geri çevirdi. Ama bu dönem bakıyoruz ki kim de olsa kazanırız düşüncesiyle hareket eden insanlar bulundukları yerdeki işleri yapmaktan ziyade kendilerini Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na hazırlıyorlar ve o yönden de bir popülizm üretiyorlar. Böyle bir siyaset biliyorlar. Çok doğru bulmuyoruz. Var oldukları makamın hakkını vererek görevlerini yerine getirmeleri çok daha iyi olur kentler için. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi için.
Yani bu sizin düşünceniz tabii. Ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
<laughs>